Bir yandan Eleven'ın çekek sahasındaki maceralarından bahsederken diğer yandan da bütün teknelerin neleri doğru, neleri yanlış, neleri örnek, neleri ibret olarak uyguladığını ifade edip olabildiğince yanlışlarımızı düzeltmek istiyorum. Tekne karaya çıkmadan, havuza girmeden önce sigortaya, yani acentamıza bildiriyor olmamız gerekiyor. Çünkü kayışların nereye girdiği çok önemli. Ama refit alanı bu kadar basit değil. Hani e, işte temizledim, yıkadım, onardım, düzelttim, hop hadi bitti, sezona hazırım denecek bir konu değil aslında. Peki zehirli boya kaç kat atılmalı?
Ben üç kat atsam, dört kat atsam o güneşi zaten görüyor.
Bu da güzelmiş ha.
Bunda saatlere uyacaksın. Saatleri var bunun.
Değil mi? Benim bilmem nesi çok iyi yalıtılmamış oluyor ve su almaya başlıyor. Bunlar hep aceleden yaşanmış olaylar.